Hayatımda ilk kez Denizli'ye geldim. Arkadaşlar bugün üniversitenin karşısındaki polis evine geldik ilk önce Esra ablayla. Arkadaşlar ilk kez hayatımda polis evine geldim ve polis evinin içi bu şekilde gözüküyor. Zaten şurası üniversite hemen. Buradan böyle havuza gidiyorsunuz. Şurası hatta. İçeriği de göstermiştim az önce. Burası böyle havuz başı. Arkadaşlar biz polis evinden çıktık. Polis evi şurasıydı. Şimdi Esra ablayla üniversitenin aynı zamanda Büyükşehir'in Millet Kütüphanesi'ne geldik. Burası bayağı bir yeşil, ilk izlenim olarak bunu söyleyebilirim. İnsanlar çok cana yakınlar. Ama daha üniversitenin içine giremedik. İlk önce şu kitap kafeye bir bakacağız. Orayı da çekerim. Biz geldik. Hiçbir şekilde sorgu sual olmadan üniversitenin içine girdik. Şu an fakültelere doğru yürüyoruz. İlk izlenim olarak birazcık yani boş geldi bana ama bilmem ileri doğru ilerledikçe neler görürüz. Bir de çok sıcak, ağaç falan yok yürüdüğümüz yolda. Ama güzel duruyor şu anlık. Arkadaşlar şu an ablamın yurdunun içindeyiz. Bir tane salıncak bulduk. Orada sallanıyoruz. <laughs> Ben yurdu çok beğendim açıkçası. Gerçekten yeşil var. Hani oturma yerleri var. Çok fazla yeşillik var ve şu an ilk giriş olduğu için aileleri falan almışlar. Aileler yurdun içine girebiliyor. Sadece binaların içine giremiyorlar. Bahçede oturabiliyorlar. Sistematik olarak güzel olmuş yani böyle olması. İlk gün ailelerin girebilmesi. Onun dışında zaten bu yurdun odaları 4 kişilikmiş ve bazalıymış diye biliyorum. Bahçesi de gayet güzel. Şöyle bakın.
Yani gönül rahatlığıyla bu yurdu tercih edebilirsiniz. Bu yurt bu arada kampüs içindeki yurt. Biruni Kız Öğrenci Yurdu adı. Öyle. Kampüsün diğer taraflarına gezersek yine çekeceğim. Valizlerini yerleştirmeye gidiyoruz. İlk kez böyle bir şey görüyoruz.
Heyecan. Heyecanlı.